Selam YouTube. Bugün canlı yayında LoL oynuyoruz. Bakalım bize hangi karakter gelecek. Tabii ilk önce oyun arıyoruz tabii. Oyun bulduğunda göreceğiz. Siz de o esnada abone olup beğenip bir de ufaktan yorum atarsanız çok sevinirim. Oyun bul hadi. Bak burada izleyenleri bekletiyorsunuz. Hadi bul. Oy. Işık da öyle bir parlıyor ki. Bir daha arayalım. Karşılaşma ara. Pantolonum yoktu. Oy buldu sonunda. Evet. Ne geldi, ne geldi, ne geldi? Oy. Tryndamere oynayacağım ya ben.
Tam bir katliam olacak.
Ultiyi basacağım. Ölümsüz olacağım. Reklamımızı yapalım. Yayındayım diyelim. Şuna ne ürün alalım? Can sömürücü dayanıklılık, tek sefere yönelik hasar. İyileştirme. Ne alsak, ne alsak, ne alsak. Al ya bunu. 2. <laughs> Pantolonum yoktu.
Suyumuzu içelim. Siz de su için. Su içmek çok önemli arkadaşlar. Suyu için. Su hatırlatma. Şöyle güzel bir oyun çıkarsa var ya, uf, tadından yenmez. Tam YouTube'luk olur. Bir de keşke bekletmese bizi, hızlı girse şu oyun. Var ya gerçekten. Hadi ya. Gir artık gari. Evet, sizi burada bekletiyoruz ama kusura bakmayın. Geçin oturun, kahvenizi alın.
Kan bedelini bir tek sen alıyorsun.
Onun uğradınız saldırı hızı.
Savaşın göbeğine.
Savaş istiyorum lan, savaş. Oy, bu Beyblade gibi dönüyor, güzel.
Sana şöyle sağ kolumla bir koyarım, bir de yer.
Şöyle sallayalım kılıcımızı.
Karşımda hiç
Oy, gerdan kıralım. <laughs> Adam kafamıza kırdı.
Minyonlar harekete geçti.
Şöyle gerdan kıralım.
Karşımda hiç şansın yok.
<laughs> Bu sefer yemedik işte. Göt. Oy. On onu. On onu. On onu. Oy. Bizim W'miz ne işe yarıyor? Hareket eden şampiyon saldırı günü. Biz E'ye verelim ya.
Tam bir katliam olacak.
Oy ulan yakalandık.
Kaderini kucakla.
Can ver, can ver. Bizde ya, tutan, kaçan, yakalayan var mı ya? Bizde yakalayan olması lazım aga. Bizde yakalayan var mı bilmiyorum.
Ananı avradını ya. Biraz dayanıklılık olsa var ya gideceğim anasını satayım da yok. Oy ben öldürdüm, ben öldürdüm, ben öldürdüm. Ananı. Oğlum onu nasıl öldüremediniz? Aptallar. Bunu aldım aga. Kritik vuralım. Gelene geçene indirelim ya.
Kılıcımı takip et.
Zaten zar zor vuruyoruz. Bir de ananı avradını. Üş. Yarı can attı. Lan hadi lan lan. Oğlum bir E gelmedi. Ne kadar zor geliyor bunun E'si.
Bir rakip katledildi.
Neyse.
2'de 2.
Oy.
Ben senin en korkunç kabusunum.
Güzel güzel. Hadi dayı hadi.
Takımından biri katledildi.
Ay ananı ya. Geri mi çıksak?
Buraya kadar.
E hadi. Ya. Neyse ultim geldi hadi.
Bir rakip katledildi.
İyisiniz.
Rakip üçledi.
Rakibe de iyi kastırdık vallahi. Siz bekleyin bekleyin. Benim bir kritim gelsin var ya. Pantolonum yoktu. Onun avradı. <laughs> Şeyde bekliyormuş lan gitmiştir diye düşünürken. Ulti mi attı o, ne yaptı anasını satayım. Ananı. Ananı. Ananı.
Takımından biri katledildi.
Hadi. Uf. Adamın içinden geçtim. <laughs>
Bir rakip katledildi.
Ya biraz cooldown lazım bize ya. Yok anasını satayım bizim skill'ler gene. Onunu avradını.
Bir rakip katledildi.
Oğlum. Oğlum sen nereden çıktın?
Bir rakip katledildi.
Görmedim bile. Yemin ediyorum adamı görmedim. Altıma sıçtım.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Aldık aldık biz o kuleyi aldık hadi.
Yazık oldu.
Oy çekti lan.
Savaşın göbeğine.
Ah orada olacaktım var ya.
Bir rakip katledildi.
Ah orada olacaktım var ya.
Buraya kadar.
Kaderini kucakla.
Ne vuruyor be ananı avradını.
Tam bir katliam olacak.
Biz bunları kule altında keseriz ya. Gelsinler şimdi, bizde tank yok bir şey yok anasını satayım. Oha lan yarı can atıyor anasını satayım şuna bak. Biz de şöyle bir...
Kılıcımı takip et.
Oy hadi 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 hadi. Ananı...
Takımından biri katledildi.
<laughs> Ya abi ölümsüzüm ama kimse gelip yardım etmiyor ya.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Eyvah eyvah. Ne alacağız? Saldırı hızı alalım. Saldırı hızı alalım.
Savaşın göbeğine.
Bir rakip katledildi. 2'de 2. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Hadi hadi.
Ağacı buda.
Ananı avradını. <laughs> Ya ananı bana mı sıçrattın şerefsiz köpek. Köpek.
Rakip seriye bağladı.
Oğlum hep.
Takımından biri katledildi.
Neyse ultim de geldi zaten.
Acıyı.
Q'ya verdim.
Ben senin en korkunç kabusunum.
Özgürlük uğruna ölmeye değer.
Lan ondan da o kadar yeme ya.
Nasıl istersen.
Yuh. Şüş.
Buraya kadar.
Güzel.
Bir hismiş. Kaderini kucakla. Tam üstüne bas.
Aa! Abi ultiyi nerede kullandım? Niçin kullandım? Kafayı yiyeceğim ya.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Yok abi yok. Ben oraya girmem.
Takımından biri katledildi.
Şuncacık canla. Bütün savaşı da kaçırıyoruz he. Bu arada.
Rakip seriye bağladı.
Karşımda hiç şansın yok.
Bir rakip katledildi.
Abi niye giriyorsun? Deli misin sen?
Buraya kadar.
Nasıl dayanacaksın ona? Manyak lan bu. <laughs>
Yolun sonu.
Rakip aman
Ananı avradını.
buraya kadar.
Ananı. Hadi vur.
Rakip ikiledi.
Abi bütün tuşlara bastım. Zaten 3 tane skill var ya.
Takımından biri katledildi.
Ya 3 tane skill var zaten ya.
Tam kafadan.
Kulen yerle bir oldu.
Kuleyi de aldılar. Yani bizi kuleyi almamız gerekiyorken gidip
Tuzağa dikkat.
kuleyi verdik.
Nasıl istersen.
Ya 150 altın beklesem var ya çok güzel olacak biliyor musun?
Şiddet kanındaki gücü ortaya çıkarıyor Tryndamere.
100 altın bekleyeceğim hadi. Zaten kuleyi kaybettik anasını satayım.
Bir rakip katledildi.
Ama keşke girmeseniz ya.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
E siz oraya girmeyin ama ya.
Rakip ikiledi.
Savaşın
Takımından biri katledildi.
Kafalarını uçur. İşe yaramazsa uçurma yolu.
Bunun bir cezası var.
Pantolonum yoktu.
Zayıflığından kurtul.
Bir rakip katledildi.
Lan onun avradını.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Nişan alıyorum.
Hep boktan boktan yerden ulti atıyoruz ya. Kafayı yiyeceğim.
Tam bir katliam.
Ananı. Ne oldu lan? <laughs> Bir canım. Eyvah. Hadi lan can ver lan. Oyun.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Oha.
Takımından biri katledildi.
Of, alırım belki dedim de.
Rakip ikiledi.
Nerede?
Katliam.
Saldırı hızı. %15 can çalma. Oy, şunu alayım.
Kulen yerle bir oldu.
Ulan kulemizi yine aldılar. Onun avradını. Eyvah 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 eyvah.
İnhibitörün havaya uçtu.
Kılıcımı takip et.
Bu oyunda kaybedilmesin ya. Tam güçlenemedik anasını satayım. Bir güçlenebilsek. Lan şunları temizleyin ya. Ulan adam bizi bekliyormuş. Bir çeken bir koparan olsa var ya.
Rakip seriye bağladı. Bir rakip katledildi.
Ananı avradını.
Katledildi.
Abi ne işe yarıyorsun ya? Ne işe yarıyorsun sen ya?
Rakip ikiledi.
Hayır ya, ne teslim olacağız anasını satayım.
Rakip seriye bağladı.
Zaten bitmiş oyun.
Katliam.
Oyun bitmiş, teslim olmayı planlıyorlar ya. Oğlum biz neyi yanlış yaptık? Hiç hasar çıkartamıyoruz ya.
Asıl güm ölüm tam kafadan. Buyurmaz mısın?
5 saniye, 4 saniye, 3.
Ben senin en korkunç kabusun.
Öldürdüklerinin hayaleti onları bir de
Ağacımda.
Ananı avradını.
Hazır.
Bir rakip katledildi.
Oynanmıyor aga bu oyun ya. Vallahi billahi var ya, tilt oldum ya.
Takımından biri katledildi.
Topluca girmemiz gerekiyordu. Biz yine gittik. Sağda solda dolaştık.
Takımından biri katledildi.
Tam üstüne bastın.
Nasıl istersen.
Dikkatli ol. Gerçek buz çok güçlüdür.
Takımından biri katledildi.
Kurtul artık anasını satayım şundan. Yemin ediyorum beynim. Ben buradan çıkmam aga. Gelsinler. Bizde trash var da hiç yani çekmeye niyeti yok anasını satayım.
Tam bir
Birilerini çek lan.
Bir rakip katledildi.
Oha. Öldürdük lan. De ananı avradını.
Rakip seriye bağladı. Rakip seriye bağladı. Buraya kadar.
Oğlum yanında adam olduğunu bile fark etmedim.
Rakip üçledi. Katliam.
Ya bitir ya. Hadi oyunu bitirin ya.
Acıyı hissetmek gerek.
O yok yok. Çok kötü oynadım ya.
Kulen yerle bir oldu. Bozgun.
Of. Erken bitti oyun ya. Bu kadar olmaz ya. Her neyse YouTube. Buraya kadar izlediysen eline, gözüne, ruhuna, diline, sövüşüne sağlık. Görüşürüz. Abone ol. İşte destek ol ya bir şekilde, bilmiyorum. Hadi canlı yayına gelmek için aşağıdaki linkten tıkla gel.